Bu haftaki dersimizde çok güzel bir robotumuz var. Evet, bunun aynısı olmasa bile daha farklı ve daha güzel bir robotu bugün sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi ben gerekli malzemeleri size söylüyorum. Bunu kenara koyalım. Şimdi iki tane kartonumuz var. Biri siyah, e, kalın bir karton olabilir. Diğeri de böyle herhangi bir renkte karton. Biz bunu ikiye katladık. Şimdi neden katladığımı anlayacaksınız zaten birazdan. Bir tane yapıştırıcımız var. Makasımız var. Kalemimiz, beyaz kalemimiz, siyah keçeli kalemimiz, bir de pipete ihtiyacımız var. Şimdi istiyorsanız hemen başlayalım. Önce siyah kartonumuzu kenara alalım. Bu kartonla başlayalım. Şimdi bu kartonu ikiye katlamamızın sebebi şu. Biz burada çok güzel iki tane ayak, iki tane el çizeceğiz ve onları keseceğiz. Ama bir tane çizeceğiz, iki tane kesmiş olacağız. Şimdi gösteriyorum. Bir tane küçük yarım daire, yanına bir tane daha küçük yarım daire. Bu yarım dairenin ortasına şöyle küçük bir kare koyabilirsiniz. Buraya biraz daha büyük bir yarım daire koyuyoruz. Bu robotumuzun gövdesi. Şimdi robotumuzun bir de başını koyacağız. Gövdesine eşit olsun. Biraz yamuk çizdim. Keserken düzenlerim. Evet. Şimdi bizim için gerekli olanlar bunlar. Bunları kesmekle başlayacağız işe önce. Şu uç kısmına çizdiğimiz için keserken bunlardan ikişer tane olacak. Bizim için önemli olan o. Bir daha bir daha kesmek zorunda kalmayacağız. Evet. İki tane ayağımız çıktı. Şimdi elimizi kesiyoruz. Evet. Ama bu ellerin ortasına bir delik açacağız çizdiğimiz yere. İkisini yan yana tutup kestik. Evet. Bunun için büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Şimdi şunlardan bir tane yeter ama ben gene de keseyim. Olur da Kötü bir boyama yaparsak ki olmaz resimde asla, ama siz beğenmezseniz tekrar kullanabilirsiniz. İki tane de gövde çıkardık. Şimdi bu yamuk kestiğimiz başımızı keserken düzenleyebiliriz. Evet. Kestik. Şimdi bunları kenara alalım. Makasımızı da kenara alalım. Siyah kartonumuzu aldık. Şimdi yapacağımız işlem şu. Bunları tek tek dizmek olacak. Daha şunu da biraz keselim. Biraz daha küçültelim. Evet. Şimdi yapıştırıcımızla önce bir göstereyim nereye koyacağımızı. Kafası buraya gelecek. Gövdesi hemen altına. Eller kenarlarda tam böyle duracak. O yüzden biraz böyle yapacağız. Evet. Ayaklar da hemen buraya. Çok da uzağa koymayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Sonuçta bu sizin robotunuz. Siz tasarlıyorsunuz. Yapıştı elime bu arada, gitmemekte ısrarlı. Robotumuzun genel görünümü böyle olacak. Biz buradan kollar, buradan bacaklar çıkaracağız. Şimdi önce bunları yapıştırmakla başlayalım işe. Önce başından başlayalım. Güzelce yapıştırıcımızı sürelim. Evet. Bunu yapıştıralım. Tamam, güzel. Şimdi gövdemizi yapıştıralım. Bakalım. Birazcık aşağı boynuna yer bırakalım. Bu da tamam. Şimdi elimizi. Evet. Şimdi diğer elimizi. Bu da tamam. Şimdi sıra ayaklarda. Ayakları çok uzun tutmayacağım. Hemen şuraya yapıştırdım. Diğer ayak. Bunu da hemen yanına. Evet, robotumuzu yapıştırdık. Bunları da alalım kenara. Şimdi sıra geldi. Robotumuzun, bu arada beyaz kalemi o yüzden aldık. Çünkü benim e, kağıdım siyah. Siz başka bir kağıtta yapabilirsiniz. Farklı bir kalemde alabilirsiniz. Ben şimdi robotumun kollarını ellerine doğru çizeceğim. Hop. Çizdim. Bir tane de buradan. Evet. Woo. Çok güzel kolları var. İki tane de bacak çıkaralım.
Bir tane de boyun. Evet, neyi unuttuk? Kulaklarımızı. Robot olabilir ama kulaklarımız mutlaka var. Hiç unutmayalım. Evet. Bitti. Şimdi sıra geldi robotumuzun üzerine gözlerini, kumandasını, ondan sonra şurada bir tane şey var mesela. E, robotumuzun mekanik kısmını gösteren bir cihaz var. O cihazı da unutmayalım. Hemen siyah keçeli kalemimizi alalım. Ben şimdi gözlerini hemen yapıyorum. Kocaman iki tane göz. Hop, iki tane de göz bebeği. Çok meraklı bakıyorlar. Oo. Bir de ağız mı yapsak? Ben kendiminkini yapmamıştım ama. Hehe, çok da güzel oldu. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi kumanda panellerini yapalım. Buraya bir tane. Bir tane de buraya. İçinde elektrik akımını gördüğümüz bir panel yaptık. Evet, çok güzel. Şimdi sıra geldi robotumuzu kesmeye. Evet, doğru duydunuz. Şimdi bunu çevresinden robotu keseceksiniz. Bunun için tekrarlıyorum. Büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Çünkü biz bu robotu pipetimizin üzerine takacağız. Önce şu büyük yerlerini çıkartalım. Evet. Çok güzel oldu. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz çocuklar. İstediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Israrla başı kare olmak zorunda değil mesela. Burada işte eserinize yaratıcılık katabilirsiniz. Evet, bir de buradan keselim ayağını. Robotunuza isim de bulabilirsiniz bu arada. Yaptığınız her eserin bir ismi olmalı. Siz küçük sanatçılarsınız, unutmayın. Çok önemli güzel şeyler yapıyorsunuz. Evet. Buradaki işini de çıkarttık. Biraz inatçı çıktı. Şimdi de bunu keselim. Oo, robotumuzun büyük bir kısmı ortaya çıkıyor. Ama kulaklarını unutmayalım. Bizim için çok önemli. Ay, çok mu tedirgin oldu ben onu keserken acaba? <laughs> Ne kadar güzel bir robot oldu bu. Ama ben sizinkileri çok merak ediyorum. Evet. Sonuna doğru yaklaşıyoruz. Tatam. Bir tek kolunun içi kaldı. Orayı da hemen bitirelim.
Değil aslında.
Evet, bir de buradan. Çok güzel. Tamam. Şimdi biz robotumuzu kestik, çıkardık. Çok da güzel oldu. Şimdi yapacağımız iş pipetimizin biraz bir tarafından, biraz da bir tarafından çentik açmak. Bununla ilgili büyüklerinizden yardım alıyorsunuz. Hemen bunun arasına robotumuzu takıyoruz. Ay, bacağımızın şey düştü üstündeki kağıda. Hemen yapıştıralım. Hemen yapıştıralım. Evet, çok güzel. Robotumuz tamam.